Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde düzenlenen Ekonomik Dönüşüm ve Yeni Paradigmalar Zirvesi'nde konuştu. Türkiye'nin yeni ekonomi modeliyle ilgili çarpıcı mesajlar verdi. Oyunları bozduk diyen Erdoğan'ın gündeminde enflasyonla mücadele vardı.
Enflasyon oranımızın nispeten yüksek seviyelere çıkması bazılarını şaşırtıyor olabilir. Halbuki biz aynı enflasyonu onları daha da şaşırtacak hızla düşürebilme kabiliyetine de sahip bir ülkeyiz. Bunu geçmişte yaşadık. Ondan sonra da düşürdük.
Enflasyonu hızla düşürme kabiliyetine sahibiz dedi. Yeni ekonomi modeliyle ilgili çarpıcı mesajlar verdi.
Hep söylediğimiz gibi biz ne yaptığımızı biliyorduk, niçin yaptığımızı biliyorduk, nereye varacağımızı biliyorduk. Ülkemiz ekonomisini faiz, kur, enflasyon kıskacına alıp yerle yeksan etme girişimlerine karşı kendi ekonomi programımızı oluşturduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde düzenlenen Ekonomik Dönüşüm ve Yeni Paradigmalar Zirvesi'nde konuştu.
Bizi siyasi istikrarsızlığa, sosyal kaosa, terör bataklığına, bölgesel krizlerin içine sürükleme gibi niyetlerle kurgulanan senaryoların tek amacı Türkiye'yi demokrasi ve kalkınma rayından çıkartmaktı. Hamdolsun milletimizin desteğiyle bu oyunların her birini ayrı ayrı bozduk.
Yatırım, istihdam ve üretime vurgu yaptı. Döviz kuru operasyonlarının yol açtığı sıkıntıları hatırlattı.
Elbette bu süreçte aldığımız yaralar da var. Döviz kuru operasyonlarının yol açtığı sıkıntıları alternatif yöntemlerle çözüme kavuşturduk. Dünyadaki geleneksel üretim ve tedarik kanallarında yaşanan bozulmalara karşı güçlü altyapımızla, genç ve zengin insan kaynağımızla, esnek iş yapma modellerimizle öne çıktık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin hedefini de açıkladı.
Bundan 11 yıl önce ilan ettiğimiz ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına çıkarma sözünü yerine getirmeye adım adım yaklaşıyoruz.